Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasıl, yeni bir giriş yapalım dedik. Bu şekilde ilk defa kameranın karşısına çıkıyoruz. Bugün yine Onur'un evindeyiz. Görüyorsunuz evin bahçesinin son hali yavaş yavaş şey oluyor. Planlarımız çok büyük. Mega planlar var arkadaşlar. Bu garaj yıkılacak. Buraya kepçe gelecek 5 tonluk. Burayı yıkacağız. Burayı dağıtacağız. Sonra burayı toprak Verteilung yapacağız, dağıtacağız. Şu Stufenlerin, merdivenlerin yüksekliğinde. Arkaya bahçe için çit yapacağız. Şimdilik ilk önceki planımız burayı temizlemek. Onur bana kamerada yardımcı oluyor sağ olsun. Anam orada çalışıyor. İhsan da biraz önce geldi. Gece geç yatmış. Genç adam ne olacak işte. <laughs> Film bakıyor. Kovboycu. Neyse. Sonra İhsan'ı şu araları falan atacağız. Bugün çok aksiyon işlerimiz var. Bunları yapalım, bitirelim. Bu arada araba çekilişini soranlar var. Araba çekilişini tabii ki de yapacağız. Buradan bir arkadaşımızı çıkarsa arabayı vereceğiz. Türkiye'den bir arkadaş çıkarsa 3 kişiye, Almanya, Avrupa'daki arkadaşlara değil, Türkiye'deki 3 kişiye 100'er euro para göndereceğim arkadaşlar. Ama buradan birine çıkarsa buradakine arabayı vermiş olacağız. Adaletli bir çekiliş olacak. Bunun için tanıdıklarınızı abone yapmayı unutmayın. Beğenip ve yorum yapmak da önemli arkadaşlar. Hem bizi beğenmiyorsanız beğenmeme tuşuna basmayın ama beğeniyorsanız da beğenme tuşuna basın ve yorumlarda düşüncelerinizi belirtirseniz seviniriz. Şimdi buraya yardımcı olalım. Çok konuştuk. İş yapmıyoruz. Buraya yardımcı olalım. Ondan sonra 11 gelir. Değil mi İhsan?
Evet.
Sonra İhsan'la burada bir güreş tutarız. Anam burada çalışıyor. Şu şeyi götürelim, atalım. Biz Onur'la şey yapmıştık. Benim arabada da, benim Opel'de de romork takılı. Onur'un arabada da romork takılı. Romorkun birisi dolu arkadaşlar. Bunları dökme alanına, bizim köyün dökme alanına götürüp dökeceğiz. Bakalım. Şimdi biraz çalışalım. Çete bunlar.
Al piknik.
Al piknik, otur pikniğini yap.
Bu yana, bu yana bacı. Hasan, onu en son götür oğlum. Buradan bir daha atar.
Böyle bu da uzun olduğunu tahmin etmedim.
Ay oğlum, çok uzun oğlum. İşte şeyin üstüne koy. Hasan, çatalı getir bir sen oğlum. Hasan, çatalı getir, kaldır bir bıçak koy.
Teyze.
Hadi teyze diyeyim. Ne biçim dedi?
Tamam annem, sonra arasın seni madem.
Allah razı olsun teyzem. Allah'ın her isteyene nasip etsin inşallah.
Oh yeah. Ben eldivanımı ettim yine.
Ya işte al anam bak.
Ben kere onu çıkardım da eldivanımı yok.
Şu dikenler her yerde var ha.
Aynen aynen Hasan kaplamış oğlum kaplamış. Bahçeye kaplamış onlar. Tut Allah. Böyle alabildiğimizi alırız Hasan kesilmediğini bir daha kesersiniz oğlum. Belli değil işte. Neyin kestiği ne oldu. Ha?
Tavuğu mu? Alperen'i mi? Alperen ne yesin işte. Tavukla uğraşıyor, balıkla uğraşıyor. Adam sürekli gezmek istiyor.
O gün sen görmedin diye şeyin yoktu değil mi? İnternetin yoktu.
Alo. Alperen.
Hey Bruder, Junge, komm mal her. Ist vorbei.
İşte ben de şey... Ha, dedim ben de şey... Adam internet yok ya resim at dedim sana öyle.
Nimm den Spaten in die Hand, hier guck mal.
Onur hadi Onur.
Hadi bırak oyunu.
He. Dedim onu adam görmüştür. İyi hadi. Hadi ben gidiyorum hadi.
Yardım etsene sen.
Onur. Hadi kapat.
Ne?
Anam bir şey doldurma dökün gel hanım hadi. Dökün gel.
Arkadaşlar Onur çalışmıyor. Arkadaş uykudan kalktı geldi yazık.
Hadi.
Sen biliyor musun abi?
Tabii ki canım.
Ben buradan çektim abi.
Yo niye kessin? Çalışmıyor burada işte. Ağzı
Nisan gel paşam.
Ben dolduram dolduram açtı. Onu doldur şurada annem eldivanın varsa.
Anasına eziyet ediyor.
Lass von vorne nach hinten machen. Annem das hier sauber.
Ha. Ben şunu atıp geleyim mi? Abo götürelim. Kaçın kaçın.
Şuraları kesmen gerekiyor.
Ha? O kadar dibe inmeye gerek yok dost. Bunlar zaten altın olur.
Yok burada temiz olsun yani. Von da nach da.
Ya bu.
Arkadaşlar bu arada saçımı kestirdim. Yoruma atabilirsiniz. Güzel oldu mu olmadı mı diye. Ya şimdi uzun saçlar baya bir rahatsız ediyordu. Hele, hele iş yerinde bazen rüzgar çarpıp saçımı falan dağıtıyordu. Dün gittim berbere. Güzel makineye vurdu berberci sağ olsun. Buradan Arif abiye de selamlar olsun.
Burada arkadaşım biri de diyecek şimdi, senin saçın bizi çok ilgilendiriyordu Onur diyecek. <laughs>
Ya işte bir söyleyelim dedik ya.
Ha?
Bir söyleyelim dedik. Çünkü diğer videolarda hep saçlarım uzundu.
Evimizin kızı. Şimdi oğlu oldu. Saçını kestirince.
Başka bir şey yok.
Arkadaşlar yakında Onur'a kız istemeye gideceğiz. Almanya'da Türk usulü nasıl kız isteniyor görürüz. Kız tarafı da Türk biz gibi. Bunların hepsi kayıt altında.
Ha?
Bu arada Almanya'da yaşayan arkadaşlar için bir duyurum var. Almanya'da yaşayan arkadaşlar daha önce kredi çekmiş, çekecek olanlar, Bausparen dediğimiz para biriktirme için sisteme katılanlar varsa bana ulaşabilirler. Kredi için ve daha önceki çektikleri kredilerde hatalar varsa onun için yardımcı oluruz arkadaşlar. Bana ulaşırlarsa sevinirim. Onlara yardımcı olmayı isterim ben de.
Ne koktu sen? Ha? Ne koktu abi? Yerler bir şey koktu. Koktu. Ne gel? Bak şunu koyuyor ya.
Yani yeni ev alacaklar falan varsa onların kredilerinde yardımcı olabiliriz. Aslında arkadaşlar Almanya'da ev almak için dikkat edilmesi gereken birkaç basamak var. Bir tanesi Festvertraglı işte bulunmak, işte çalışmak, yani süresiz bir işiniz olması lazım. İkincisi şufanız temiz olması lazım. Üçüncüsü ise arkadaşlar Eigenkapital dediğimiz paranın bir kısmı, yani evin yan ödemelerini hazır bulundurmanız gerekiyor. Bunlar makler varsa makler parası, işte evin steuer'sı, noteri falan, bu paranın bir kısmı sizde olması lazım. Olursa daha hızlı olur işiniz. Olmasa da bana ulaşın, ben yardımcı olacağım size. Evet, çalıştıralım. Ne yaptın?
Hasan atın gene oğlum bir daha. Ya. Hadi oğlum. Şimdi içine atın yaparım.
Arkadaşlar, eski aragazcılardan kim kaldı?
Bunlar zaten hepsi küçük. Weil die waren länger, weißt du?
Bir daha dolduram da atalım hani böyle İyi hadi onlar elle de kuruluyor.
Şunlar bayağı uzundu biliyor musun?
Hadi eğlenme.
Hadi oğlum.
Anne.
Hı.
Kaç tane açacaksın daha ondan?
Bundan iki daha dökelim hadi gel. Koş.
İrfan, İrfan, onu arkaya paşam. Das, was du in der Hand hast, richtig ziemlich weit hinten.
Şimdi dursun o kadar dursun o iyi. Garanti içine koy, garanti içine koy insan dökülecek.
Ja, üstüne koyalım. Arkası zaten dolu.
Aynen. Arkası dolu üstüne edersin de attırıverirsin sen.
Olsun bakalım.
Hasan çatallayıp bunu biraz gelecek mi oğlum? Bunun içinde yeri çok sanki.
Atamıyorum.
Çatala girebilir bir bahçeli. Ha.
Oh.
İnsan bir daha getir.
Kaç dur.
Aua.
Allah.
Aua.
Şu anne falan baksana bir ya, değil mi? İçine yemiş kapanmış bu anne.
Ha?
Şuna baksana, içine yemiş kapanmış.
Aynen.
Hayret ya.
Ya işte bilmiyorum, bahara doğru mu yapacaksınız? Ne zaman yapacaksınız bilmiyorum onu.
Seneye artık.
Ha?
Seneye.
Bahçe. Ha?
Anne evin içi daha çok önemli.
Ha.
Oğlum buraya para gitmeyecek ki.
Sonra dışını yaparız.
Buraya para önemli değil, ha, gitmeyecek.
Buraya para gitmeyecek anne.
Ya fazla para gitmeyecek buraya.
O
Ha, gitmeyecek canım.
Anne.
orayı yıkayacağız bunu.
İşte bahara mı edeceksin diyorum ben.
Şunları falan sökelim bugün.
Ha?
Bırak mı?
Ya şunları.
Onlar golü olur.
O dursun bir dursun o.
Pisliğini bir atam ondan sonra sen gel.
Tamam işte o diyorum ya.
Sen gel bir.
Oğlum.
Onur.
Efendim.
Ne yapıyor? Oğlum başka işlerimiz var ya.
Onur sen iş yapma gari. Onur her gün gelemem ben bir yürü bak.
Tamam anne şunu.
Bırak 10 günü ya, bu işi halledelim.
O bırak. Bak bir.
Dur.
Onu ben diyorum şunların içine kır kır kat. Kır ederken iyi olur yavrum onlardan.
Bunları.
Küçücük küçücük. Tutuşturması çok güzel oluyor.
Ya Adem amca götürmeyelim bunu.
Aa onlar gerekiyor galiba canım. Hani öyle bak bunlar incecik yolu.
Buraya.
Kurudu mu kurutuşturmuyor. Çok güzel oluyor bunlar. Değil mi İsa?
Ben değil tamam. Yavaş.
Ha.
Bunu senin.
Ha, hadi bak o irileri siz atın gelin Hasan abinden. Ufağını ben toplayayım.
Yok guck mal, ich glaube, Mikrofon auch nochmal sein.
Ben de usta.
Drei. Komşudan aldım yani. Nein, nein. Wir haben jetzt insgesamt drei.
Hasan istersen sen koy. Buradan göstersin. Koy şimdi. Ha koy. Ha, onu sen dök oraya.
Onu ne güzel Hasan abi şimdi getirip götürdü.
Onu sen de öyle yağ dökülüyor.
Ben boş boşuna yer kesip burayı.
Dökülüyor, dökülüyor hadi.
An der Wand gelehnt, oder? Nein, nein, dahinter, hinter dem Tor, hinter dem Tor. Ist da nichts? Allah Allah.
Ne?
O diğer şey nerede anne? 3 tane var toplam.
Biri kere değilse çıkmamış annem. Bilmiyorum çıkarıyor.
Hayır ya çıktı.
Bilmiyorum. Bir şeyin altına mı kaldı orada filan?
Anenganın içinden mi kaldı yoksa? Oraları bırak, oraları parçalarız buraya yaptığımızda.
Bir şey yok. Parçadan parçalanmış birisi de şu uzun Mahmut'un çorabı gibi derler ya. Şuna bak onu, şöyle bak onu.
Duydunuz mu arkadaşlar? Ahanda laf da çok. Mahmut'un çorabı gibi.
Ha?
Mahmut'un çorabı uzun oluyormuş demek ki.
Öyle derler.
Al burada.
Değil mi ben?
Çekelim, çekelim.
Çek, ben atıvereyim oğlum kaç. Kaç, kaç.
Hasan sen oraya götür, ben şey diyeceğim. Aha.
Eline dirgen gidecek diye şey.
Gel onu koparayım ben de.
İnsan gel bunu koyalım.
Ha böyle bak.
Bunu taşıyalım arabaya.
Ha. Bana beni düşürecek koskoca insan var.
Apa?
Ha, hadi. Atın gelin.
Gel.
Atın da ondan sonra gidelim. Benim araba dışta mı?
İşte.
Takalım annenle.
Dolu mu oğlum?
O anne Hasan abi yüz doldurduk ya.
Atalım gelelim bir kat bir.
Ha.
Tamam abi şunu atalım, ondan sonra şu büyük dallardan da atarız üstüne.
Ha ha. Aynen bir daha dolarda ha.
Ondan sonra gideriz.
Evet arkadaşlar, arabaları yükledik. Şimdi döküp geleceğiz.
Onur burada olmuş annem daha.
Anne saçmalama artık lütfen.
Onur araba boş da.
Tabii canım.
Gelmesin bana.
Nereye baksan bir tır daha girer buraya.
Bu Onur'un römork.
Ya o yana gitmez mi Hasan'ın yanına? Onur şu yana bir daha gitmem anne.
Nereye?
Ha şu yana şu yana.
Bu da benim römork.
Hayır anne gözünü seveyim ya.
Benim arabada dolu.
Hayır.
Bunları döküp geleceğiz iki araba. Bu şekilde çalışıyoruz.
Anne orada büyük dallar var da gözünü seveyim.
Hadi
Hemen ona boşuna sıkıyor.
Ben yaptın mı? Biz ağaçta değil mi? Ben ağaçta değil mi?
Dökülecek edecek, ondan sonra başımıza bela olacak ya.
Yani sonra yol süpürmeye gitmemiz lazım.
Ha. Hani garajda akın attınız mı siz? Onu bindirmişsin çalı kuşu gibi. O ne?
Tamam sıkacağız zaten. Bu tarz videoları devam ederiz. Ya inşallah bakalım artık seneye yaza doğru zaten eniştemle konuştuk. Videoyla ilgili çok planlarımız var. Onların hepsini böyle yavaş yavaş güzelce hep çevirmeye karar verdik.
Arkadaşlar bir sürü araba videosu da gelecek. Sizin hoşlandığınız bedava arabalar, 100 euroluk, 50 euroluk, 1000 euroluk, 2000 euroluk her bütçeye uygun araba videoları da gelecek. Onları da ayrı çekeceğiz. Şimdi benimkini bağlamaya gerek yok değil mi?
Yok.
Aslında bunun da gerek yok. Ağır ağır gideriz.
Var abi.
Neyse arkadaşlar, birazdan devam ederiz. Evet, şimdi yola çıkıyoruz. Babam da geldi. Gidelim bunları dökelim. Ben önden gideyim arkadaşlar. Onurgül arkadan gelsin. Günaydın Boğa. Dikkat et, araba geliyor. Şu endama bakın bir ya. Allah.
Reis sen koy, ben
Tamam. Arkadaşlar gidelim. Onur gelsin arkamızdan. Evet biz gidelim. Ağaçları uçurtmadan ağırdan gidelim.
Onurgil de arkamızdan gelecek. Döküm yerinden çekerim arkadaşlar bir daha. Şimdilik böyle dikkatlice gitmemiz lazım. Fazla hızlı gidersek dökülürler. Bu sefer yolu temizlememiz gerekecek. Yolu temizlemeden, dökmeden güvenli bir şekilde gitmemiz lazım. Zaten burası benim sokak biliyorsunuz. Şu karşıdaki ev benim ev. Arkadaşlar bizim köyün döküm alanına geldik. Çöpler, pislikler buraya dökülüyor. Şimdi arabayı römorkla birlikte geri geri buraya yanaştırmam lazım. Onur da arkadan geldi gördüğünüz gibi. Şuraya yanaştıralım, tekrar çekerim. Evet arkadaşlar, Onur şimdi geri geri yanaşacak. Yanaş oğlum bakayım.
Bir saniye abi, şu sağa aldım az.
Onur'un araba kuvvetli. O yüzden bu büyük römorku takıyoruz buna. Hop! Ağır gel. Çevirme var. İyi bakalım. Ben de buraya dökem. Burayı boşaltalım. Ben az öne yürüsem iyi olacak. Çok yaşa la. Evet, anengaları indirdik. Römorkları boşalttık arkadaşlar. Benimki de indi. Oraya yıktık yükü. Biraz zor oldu. Benimkini oradan çıkarttık. Komple kaldırdık. Aşağıya sıyırdık. İhsan, nasıl çalışmak? Yorucuydu. <laughs> İhsan çalışmadan emekli olmak istiyor arkadaşlar. İhsan, senin meslek neydi? Heizung.
Heizung, kaloriferci.
Kaloriferci arkadaşlar. Evinizin kalorifer işleri itina ile yapılır. Çok temiz, çok iyi bir arkadaşlar. Neyse, arabaları götürelim birazdan. Oradan devam ederiz. Arkadaşlar, İhsan'ı iki evin arasına kattık. Sağ olsun oradan kesiyor, biçiyor, bir şeyler yapıyor. O da orayı temizliyor. Vah İhsan. Tam senin için orada çalışma alanı. Tam vücuduna birebir.
Ev sahibine bak. Arkadaşlarını nerede çalıştırıyor? Arkadaşlar evin otları ta komşunun çatısından öbür yola geçmiş. Oraya bir çatıcı çağıracağız. Temizleteceğiz. İşte bahçe toplandı. Bahçe biraz biraz. Burada her türlü el aleti edevatı var. Bunlar daha sıfır, hiç kullanılmadı.
Aa, Kibariye niye gitmiyorsun sen?
Dur, duş olacak. Bütün kankaları siz burayı halleder miyiz?
Evet arkadaşlar, bugünün sonuna geldik. Onur'un evinde paydos yaptık. Şimdi Alperen'le bizim bahçedeyiz. Bu Alperen'in kaydırağı, trambolini, tüneli, el arabası. Tak oğlum onu yerine. Tırmığı. Böyle işte Alperen traktörü orada falan. Biraz sonra tavukların, balıkların yemini vereceğim. Bugünlük işimiz bitmiş olacak. Bu dediğimiz gibi, söz verdiğimiz gibi bu arabayı çekilişte vereceğim. Almanya'dan birisine çıkarsa arabayı çekilişe vereceğim. Avrupa'dan birine çıkarsa, Türkiye'den birine çıkarsa 3 kişiden, yani 3 kişiye 100'er euro paylaştıracağım. Çünkü arabanın alış fiyatı oydu. Şimdilik bu kadar. Şimdi bir kapanış konuşması yapalım. Kapanışımızı yapalım. Sonraki videoda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yayınımız burada bitiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yalnız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Bizi tavsiye ederseniz seviniriz. Yalnız bizi izleyenlerimizin %85'lik, %75'lik kısmı abone olmayan takipçilerimiz. Abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Dediğim gibi bu arabayı birinize hediye edeceğiz. Türkiye'den bir arkadaşımız çıkarsa Türkiye'den 3 şanslı arkadaşımıza 100'er euro göndereceğiz hesaplarına. Şimdilik bu kadar. Bugün bu işleri yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepinize selamlar.